Rüyada namazı cemaat ile birlikte kılmak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüyasında namazını cemaatle kılan kimse kendisine oldukça hayırlı ve iyi dostlar edinir. Bu rüya kişinin güzel bir mecliste bulunacağına, oraya iyi ahlaklı kimselerle dost olacağına ve kendisine hayrı dokunacak kişilerle birlikte oturup kalkmaya işarettir. Cemaatle kılınan namaz birlik, beraberlik ve dostluk duygusunu çağrıştırır. O halkın tüm kötülüklerden, nifaklardan, art niyetli insanların şerrinden uzak olacağının bir göstergesidir. Rüyada namazı cemaat ile birlikte kılmak rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size her zaman söylüyoruz hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.